En son ne zaman geçmişin sesini duydunuz? Toprağın altından gelen bir nefesi, binlerce yılın suskunluğunu bozan bir çanak parçasını. Arkeoloji nedir veya ne değildir? Bu videoda bunu konuşacağız. Öncelikle selamlar. Umarım iyisinizdir. Gerçi bu ülkede gündem hava durumu gibi hep değişken, hep sıcak. Umarım siz de stresten uzaksınızdır. Haliniz, keyfiniz yerindedir. Ben bir arkeoloğum. Yani mesleği toprakla konuşmak olan biriyim. İsmim Ömer Faruk. Ben bu coğrafyanın kokusuna, taşına, hikayesine hayranım. Hangimiz değiliz ki? Melankolik topraklar nihayetinde, bağrı yanık Anadolu. Ama mesele sadece bu topraklara olan tutkumuz değil, bu toprakların hikayesi, yaşanmışlıkları. Ben de sizinle bu güzel ve gizemli hikayeleri paylaşmak istiyorum. Anlatacak çok şeyim var. Arkeoloji bir kazı bilimidir. Ama definecilik değildir. Altın peşindeki kazılar bilimsel bilgiyle yoğrulmuş saha çalışmalarıyla karıştırılmamalıdır. Arkeoloji de böyle değildir yani. Öyle kazdın buldun çat hemen çıkarttın diye bir şey yok. Oyunlardaki gibi loot da yapmıyoruz. Bir objeyi sadece bulmak yetmez. O objeye anlam kazandırmak gerekir. Bu noktada arkeoloji sadece bir kazı bilimi olmaktan çıkar, bir anlatının, bir yorumun, bir insanlık tarihinin yeniden kurulmasına dönüşür. İnsanların zihnindeki arkeolog imajı Indiana Jones gibi mücadeleci bir kaşif olabilir. Tamam, bu yok diyemem. Ancak gerçek arkeoloji ve arkeologlar laboratuvarlarda, belgeleme odalarında, saatler süren stratigrafi analizlerinde yaşar. Toprağı kazmak sadece fiziksel bir eylem değildir. Entelektüel bir sorgulamanın ilk adımıdır. Kazmak bilgiye doğru bir yolculuktur. Bakın, arkeoloji aynı zamanda insan bilimidir. İnsanı anlamaya çalışır. Sadece ne bulduk sorusuna değil, neden oradaydı, nasıl yaşamışlardı, neleri geride bıraktılar, neler yediler, ne giydiler, neye taptılar, nasıl düşündüler, bu soruları da sorar. Arkeoloji sadece tarihsel verilerle çalışan bir bilim değildir. Aynı zamanda coğrafya, antropoloji, zooloji, botanik, kimya, sanat tarihi gibi onlarca bilim dalıyla işbirliği yapmakta. Kazıdan çıkan bir kemik parçasının hangi yıla ait olduğunu anlamak için karbon on dört analizine ihtiyaç duymaktayız. Bulunan bir kap parçasının hangi kültüre ait olduğunu belirlemek için etnografik örneklerle karşılaştırma yapıyoruz. Yani arkeoloji sadece ne bulduk sorusunu değil, neden oradaydı, nasıl yaşamışlardı, neleri geride bıraktılar sorularını da soruyor.
Bakın, sadece kazmıyoruz, belgeliyoruz, sınıflandırıyoruz ve işbirliği yapıyoruz. Tarihle, kimyayla, zoolojiyle, etnografiyle. Arkeoloji kazıyla bitmez. Kazmak işin en basit kısmıdır. Kazdıktan sonra ne yapacaksın? Analiz edeceksin, analoji kuracaksın, kıyaslayacaksın, tarihlendireceksin. Kazıyı herkes yapar. Ama bilimsel arkeoloji, bunu sadece arkeologlar yapar. Şimdi soruyorum size. Ne çalışıyorsunuz? Veya neyi merak ediyorsunuz? Dinozorları mı, ilk insanları mı, yoksa tarihin en eski uygarlıklarını mı? Hepsi arkeolojide bir alanı temsil etmekte. Prehistorya mı, protohistorya mı, klasik mi? Prehistorya yazı öncesi çağlardır. Neandertaller, sapiensler, hatta dinozorlar bile var. O karmaşayı hayal edin. Büyük bir kaos. Protohistorya ise yazının yeni doğduğu ama her yerde yaygın olmadığı dönem. Yani bir nevi yazıya geçiş dönemi. Hititler yazıyı biliyor ama komşuları hala mağara duvarına yazıyor. Klasik arkeoloji ise Ege, Yunan, Roma uygarlıkları. Bu dönemde artık insanlar sanatla, mimariyle, dinle, şehircilikle uğraşmaya başlamışlar. Karınları tok, sırtları pek. Yani medeniyet bu dönemde başlıyor. Peki neden arkeoloji ülkemizde popüler değil? Aslında popüler ama yanlış bir şekilde. Toplumun arkeolojiye olan ilgisi maalesef safsatalarla besleniyor. Piramitleri uzaylılar mı yaptı? Atlantis gerçek miydi? Nuh'un gemisi hangi dağda? Bunlar bilgiyle değil, heyecanla beslenen sorular. Oysa arkeoloji bu heyecanın gerçekle buluştuğu nokta. Ve hayır, piramitleri uzaylılar yapmadı. Yani büyük ihtimalle. Defineci kültürü taşın altından altın çıkar hayali. O yüzden kültürel varlıklara ekonomik değer gözüyle bakılıyor. Bunu sadece eleştirmek için söylemiyorum ama bu zihniyet yüzlerce yıl öncesinden gelen bir yıkım zinciri aslında. Bilgisizlik, bilinçsizlik eşittir kültür kaybı. Arkeoloji gizemli mi? E, tabii ki. Gizem olmadan bilim olmaz. Ama gizemi yanlış yerde aramayalım. Gizem bilimsel karanlığın değil, bilgiyle aydınlatılmamış soruların gizemidir. Binlerce mitos, inanç, ritüel, sembol, tarih boyunca insanlar neden belirli tanrılara tapmış, neden belirli motifleri kullanmış, neden mezarlarını bu şekilde inşa etmiş?
Bunları anlamadan bugünü anlamak mümkün değil. Davranış kalıplarımızın, psikolojimizin ve toplumsal kodlarımızın bir bölümü geçmişte gizlidir. Bu anlamda arkeoloji sadece dünün değil, bugünün de bilimidir. Binlerce gelenek, din, kültür hepsi bizden birer parça barındırıyor ve bugün hala onların gölgesindeyiz. İnsanı anlamak için geçmişe bakmalıyız. Çünkü geçmişi anlamadan gelecek kurulmaz. Ha, bu bir motivasyon konuşması değil, bu bilimin ta kendisi. İşte bu yüzden buradayız. Ben bir arkeoloğum ama sadece anlatmak için değil. Sorgulamak, paylaşmak, birlikte öğrenmek için. Arkeoloji mistik bir efsane avcılığı değildir. Ama insanın kendisine dönük en derin sorulara cevap aradığı yerlerden biridir. Nereden geldik, kimdik, neye inandık? Ben bu kanalda bunları sorgulayacağım. Ve eğer siz de bu yolculukta yer almak isterseniz birlikte kazacağız. Toprağı değil, anlamı. Eğer ilginizi çekebildiysem ve videoyu beğendiyseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bana destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, sevgilerle.